Evet, ilk hanginiz gelmek istedi terapiye?
Ali'nin ailesi.
Ah evet, tanıştım kendileriyle. Çok sevgili insanlar.
Evet öyleler, sizden sevimli olmasınlar.
Evlilikleri de öyle sanırım. Yani o yüzden ben Ali Bey'e yanlış rol model ya da negatif etkiyle ilgili soru sormayacağım. Sizin ailenizden bahsedebilir miyiz biraz?
Niye? Negatif etkiyi benim ailemde mi arıyoruz? Kötü rol model mi benim annemle babam? Ne demek istiyorsunuz anlamadım.
Bilmiyorum. Yani anlayabilmek için soruyorum.
Anladım. Gayet güzel bir evlilikleri var benim annemle babamın da.
Beraberler mi hala?
Evet.
Evet. Biri Amerika'da, biri burada. Nasıl beraberler ben de anlamadım vallahi.
Efendim?
Yani boşandılar mı?
Hayır, birlikteler.
Yani o zaman görevli gitti. Ha, iş için falan mı? E neden gitti o zaman?
Yo, benim kayınvalidem sıkıldı.
Ha öyle mi?
Ali.
Şöyle izah edeyim doktor hanım. Şimdi benim kayınvalidem Nur Hanım beni ve ailemi pek kızına layık görmediği için devamlı kızı Doktor Sinem'i sık boğaz ediyordu. Bunun üzerine kızı Doktor Sinem'i kayınvalidem Nur Hanım sık boğaz etmemek için kendisini Amerika'ya attı.
Vay yeter.
İşte annelik budur. Öyle değil mi Ali Beyciğim?
Tabii.
Bitti mi?
Ay yo yo. Ali Bey.
Evet doktor hanım, benim de işe gitmem lazım.
Ama daha benim sorulacak bir sürü sorum var. Mesela cinsel hayatınız.
Yok artık deve ya. Ne oluyor ya?
Oho, hadi gidiyoruz.
Aa, bir saniye, bir saniye. O zaman küçük bir alıştırma vereyim. Ondan sonra bugünkü seansımıza son verelim. Ha?
Alıştırma nedir yani?
Yok, çok kolay Ali Beyciğim. Sinem Hanım'la yer değiştireceksiniz.
İyi. Tamam. O zaman ameliyatlara da Ali Beyciğiniz girsin. Ben de gideyim reklam ajansında sabahtan akşama kadar oturayım, ayaklarımı sereyim, gelsin kızlar gitsin kızlar, öyle takılalım. Oldu mu?
Yok Sinem Hanımcığım, yani çocukların sorumlulukları bakımından diyorum. Anladığım kadarıyla çocuklar size kalıyor değil mi Sinem Hanım?
Evet.
Tamam, bir süre Ali Beyciğim de kalsınlar.
Kalsınlar.
Ya.
Kalsınlar, evet bence benim canım o çocuklarım benimle kalsın. Evet kalsınlar, benimle kalsınlar.
Ya bırak, bakamaz, bakamaz ya, bakamaz, bakamaz.
Kalsınlar, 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 kalsınlar.
Aa, bir dakika, bir dakika. Ben şimdi buraya not alıyorum yalnız. Bir sonraki seans için yani bu ön yargılarımızı konuşmamız gerekiyor.
Kim? Ne ön yargısı ya? Ne diyorsunuz siz? Allah Allah. Bakamaz o çocuklara diyorum. Ön yargı değil, hakikat, hakikat. 2 gün sonra görecek Hanya'yı Konya'yı ondan sonra. Bakamaz o çocuklara, bakamaz.
Niye bakamayayım? Kalsın çocuklarım bende kalsın. Bende kalsın, kalsın, bende kalsın.
Ben gidiyorum abi.
Evet, evet.
Aa.
Bunu da konuşmamız lazım, evet. Karşılıklı.
Meslektaşınız doğru söylüyor Sinem Hanım. Artık ben de kalkmam lazım.
Tamam Ali Beyciğim. Yalnız lütfen alıştırmaları ihmal etmeyelim. Basit görünür fakat çok önemlidir.
Tabii tabii yapalım tabii. Olur. Doğru çocuk. Çocuklar bende kalsın değil mi? Kalsın çocuklar bende kalsın.
Ha ha. Allah!
Ben biliyorum abi malımı. Ben biliyorum sen kim, çocuk bakmak kim ya?
Ah, Ali Bey arıyor.
Efendim Ali Beyciğim.
Alo. Ha Hamiyet. Ali ben Ali. Çabuk buraya geliyorsun, tamam mı?
Aa.
A ma değil, A falan yok. A yok, A yok. Bak sen buraya geliyorsun, tamam mı? Bu haşeratları, bu tatlı haşeratları şey yapıyorsun, susturuyorsun, sakinleştiriyorsun. Ben de sana yarım maaş ikramiye veriyorum. Nasıl?
Al işte. Ben biliyorum abi malımı. Ben malımı biliyorum.
Aa! Sinem bebeğim nasılsın?
Ya Sinem. Ya Sinem ne oldu? Bakamadın değil mi çocuklara? Bakamadın, perişan ettin. Ya sen niye bilmediğin duaya amin diyorsun ki zaten? Ben onu anlamıyorum. Ha? Kaç saat oldu çocukları aldın sen? Allah aşkına bir söyle. Kaç saat oldu? 1,5, 2 mi ne? Ya bir git. Bırak benim asabımı bozma. Kapat telefonu. Kapat. Hayret bir şey ya. Al. Al şu telefonu. Git çocukları al Hamiyet. Yoksa kaza çıkacak elimden. Tamam. Terbiyesiz yarım maaş ikramiyem. Senin kalıbına.
Nasıl geçti?
Sana soruyor Ali'ciğim. Nasıl geçti diyor doktor hanım. Cevap verir misin lütfen?
Pek iyi geçmedi sanırım ha. Sinem Hanım ne dersiniz?
Ben size söyleyeceğimi dün söyledim. Ali çocuk bakamaz. Hele ki tek başına mümkün değil. Yapamaz. Yapamaz. Al ne oldu? Ne oldu? Başı sıkışınca Hamiyet, yetiş Hamiyet, yetiş Hamiyet.
Pardon, Hamiyet kim? Yani kız arkadaşınız falan mı? Ya öyle değil yani yakın arkadaş manasında soruyorum.
Hamiyet, Sinem'in çocuklara bakması için tuttuğumuz yardımcı aslında.
Ha.
Biz ona Hamiyet ama Hamiyet diyoruz. Hamiyet aslında da Hamiyet diyoruz. Hamiyet Hanım.
Miyet.
Çok güzel.
Evet.
Hamiyet tamam.
Hamiyet.
Bu Hamiyet Hanım çok sevgili biri herhalde. Çok seviyoruz anladım. Bu terapideki ilk mutlu anınız onun lafı geçince oldu.
Öyle mi?
Hamiyet. <laughs> Hamiyet yani. Tamam. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.